Arkadaşlar, bugünkü videomuzda, anlatacağımız videomuzda bozulmuş bir tane vantilatörün parçalarından elimizde olan malzemelerle kendi imkanlarımızla küçük ev tipi bir vantilatör yapacağız, serinletici yapacağız. Bu sıcaklarda biliyorsunuz dayanılmaz çok sıcaklar var. Araç içinde de kullanabilirsiniz, sabitleyebilirseniz. Evde de çalıştığınız alanda da bu tarz bir şeylerle uğraşabilirsiniz. Ben küçük bir şey yaptım. Yine belki sizin açınızda bir fikir olur diye düşündüm. Kendim için de iyi oldu. Çalışma masasında falan güzel oluyor. Ama sabitlemem gerekiyor. Bu vantilatörün pervanesi daha geniş açıdaydı. Açısı hemen hemen böyleydi. Yarıya düşürdüm. Yapraklarını incelttim. Çünkü motorun gücü 24 wattlık bir motor. Kendi orijinal motoru 230 watt. 230 watt elektrikle çalışan bir motordu. Şimdi motorumuzun üzerine kullandığımız plastik parçayı yine kendi içinden çıkan şu kısımda aldık. Motora yerleştirdikten sonra yapıştırdım. Üst kısmına ince bir torna yaptım. Buradaki yuvaya uyacak şekilde. Ön kısmında yine bir tane vida deliği vardı. Bunu hem anlatıyorum hem de tekrar buraya takarken siz de görmenizi istedim. Buraya taktıktan sonra burada yine bir vida yeri var. Sabitlemek açısından. Vidayı biraz sıkmamız lazım. Vidayı sıktıktan sonra bu kutupta artı eksi kutbuna dikkat etmeniz gerekir. Yanlış bağladığınız zaman rüzgar ön tarafa değil de geri tarafa çeker. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bir deneyelim. Burada yine güç kaynağımız var. 24 wattlık bir güç kaynağı, 2 amper, 24 watt 2 amperlik bir güç kaynağı. Şimdi deneyelim bakalım. Evet arkadaşlar, bayağı bir motoru da bayağı bir performanslı. Güzel bir rüzgar sağlıyor. Bayağı bir serinletiyor. Yine kameranın mikrofonunda duyuyorsunuz sesi. Bayağı bir rüzgar esiyor.
Böyle bir şey yapabilirsiniz. Yaptığınız zaman motorun bu kısmını sabitleyecek bir şeyle ya da bir ahşap yardımıyla bu kısmı oyacak şekilde iki taraflı sabit bir şey yapabilirsiniz. Ben şu an bu şekil denedim. Daha sonrasında buna uygun bir şey yapabilirim. Bu motorun çapını ölçüp herhangi bir ahşaptan bir delik açabilirim. Bu kısmına da bir tane motor oradan geçirdikten sonra silikon yardımıyla buradan yapıştırırım, sabitlerim masaya, çalışacağım alana veya herhangi istediğim bir yere. Bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Ben çok detaylı güzel kesemedim burasını. Biraz yamuk falan oldu. Bunu daha güzel kesebilirsiniz. Daha görüntü açısından daha güzel durur. Bu videomuzda yaptığımız projemiz bu. Eğer ki sizlerin de düşündüğünüz, aklınızda yapmak istediğiniz projeleriniz varsa benimle paylaşırsanız sevinirim. Yapabileceğim bir proje varsa elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Yapabildiğim zamanım oldukça benimle paylaşırsanız sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yardımlarınızdan dolayı şimdiden teşekkür ederim.